Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pause Challenge oynayacağız arkadaşlar. Hiç videolarımda yoktu. Lina ile birlikte oynamaya karar verdik. Hadi arkadaşlar challenge'ımıza başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Böyle. Arkadaşlar zaten kumandayı gördüğünüzde anlayabilirsiniz. Pause! <laughs> Pause challenge yapıyoruz. Lina'cığım. Dur biraz daha öyle. Bek istiyorum öyle durmanı. Oynatma. Arkadaşlar bakar mısınız? Ağzını buraya koymuş. Ay Allah'ım.
Arkadaşlar ben sar. Öyle gelen.
Eğlenceli mi cidden?
Evet.
Aa, o zaman ben çay kahve getireyim hatta ben şöyle ve. Sen burada dur, ben çay kahve içerim burada. Seni izleye izleye böyle.
Tamam git git lütfen git.
Tamam tamam geri götürüyorum. Geri döndü. Geri döndü. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar kaçın.
Arkadaşlar onun intikamını almak istiyorum. Ben de başlatmak için ben de bunu
Arkadaşlar elimde kumanda. Kaderi güldürdü dünya, seveni öldürdü.
Pas!
Lina.
<laughs>
Ben tacı çak taksaydım yani.
Tamam tak öyle pas. Pas!
Arkadaşlar. İntikamını alacağım yine ben senin.
Arkadaşlar o bana yaptı, ben de sana yaparım.
Tamam hadi çok durduk.
Tamam hadi. Neydi onun adı?
Geri al.
Geri al.
Uf, tamam Lina ver. Git git. Çok sinirim bozuk. Git git odamdan çık.
Tamam.
Arkadaşlar o bana yaptı. Çok sinir oldum arkadaşlar. Takılarımı, takılarımı topluyordum arkadaşlar. Ben de onu yapacağım arkadaşlar. Şuraya basıp hemen yapacağım arkadaşlar. Bas! Arkadaşlar tam Lina düşünürken. <laughs> Arkadaşlar.
Ben kumandayı alırım bak.
<laughs> Aa, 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 aa. Gibi gibi. <laughs> Arkadaşlar çok komik.
Tamam devam.
Devam ediyorum, tamam devam. Ee,
Bas. Bas bas bas. İçmeyeceksin bas. Bas olacak. <laughs> Su için yılan bile girmez diyorsun ama yılan girer arkadaş. Nasıl girmez dersiniz? Tamam hadi hadi devam devam. Kıyamadım.
Seni Lina.
Arkadaş.
Arkadaşlar dedi ki bir de su için yılan bile dokunmaz dedi. Ama ben onu cezasını, şerrini alacağım arkadaşlar. Onun şerrini almaya gidiyoruz. Arkadaşlar nerede olduğunu? Pıs pıs pıs. Kumandam yok ama olsun. Kumandam varmış gibi. Canım. İlacını mı içiyordun tatlım? Vitaminini içiyordun. Maalesef tatlım içemeyeceksin.
Neden söyleme, sana verecektim.
Ç- Sana poz... Yok ben istemiyorum canım. Ben elinden alıp içebilirim belki. Canım böyle kalacaksın. Ben e, tamam devam et diyene kadar.
Tamam devam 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 devam.
<laughs> Lina hayır hayır. Arkadaşlar Lina'ya ce- ceza vermek zorundayız arkadaşlar.
Çok ayakta durun.
Hayır, çek ayakta yapmayacağız arkadaşlar. Lina'ya ceza vermek zorundayız. Çünkü arkadaşlar ben daha devam demeden Lina devam ettiği için arkadaşlar ona bir ceza vereceğiz. Şu anda ben bir ceza düşünüyorum. Çünkü hiç e, Lina'nın yap böyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyordum. Arkadaşlar Lina üstüne su dökecek ama şu kadar bir şeycik dökecek arkadaşlar. Şu kadar. Ve arkadaşlar oyuna da e, belki isterse onunla devam edecek.
Şu kadarcık şey aldım.
İstemezse onunla devam etmeyecek.
Ay çok çişim geldi.
O kadar abartma. Şuralarına biraz dök.
Hayır. Küçük bir şey kıyıyorum. Yani yapma
Ama bu bir ceza değil ki. Şuna biraz yeli. İstersen biraz eşofmanına da dök.
Hayır. Tamam dedi ama annemizi vermiyor bu yapmama. Tamam bu Sen üstüne dökeyim mi?
Tamam bu kadar yeter. <laughs> Her yerini ıslat. Arkadaşlar cezayı aslında ben yedim. Lina benim şuramı ıslattı. O yüzden bana ceza gelince ben yapmak zorunda değilim cezamı.
<laughs>
Yapmak zorunda değilim. Bu da sana ceza oluyor.
Evet.
Göster bana eşsiz dansını. Suratını koyayım göster.
Bas!
Devam etmek zorunda değilim, cezamı aldım zaten. Bir araya bir araya göster bana.
Pas! Yoksa yoksa sen bir daha yaptığında bir daha pas oluyor.
Hayır öyle bak ya. Arkadaşlar ben cezaya bakar mısınız? Islandı bakar mısınız arkadaşlar? Buraların her yeri ıslandı, hala çıkartmadım. Buram da ıslandı. Lina beni ıslattı onunla, o yüzden cezamı yemiyorum. Bir araya bir araya. <laughs> Hadi.
Arkadaşlar Lina beni ıslatmıştı. Bakar mısınız? Yeni giyindim böyle. Böyle iyi lol bebekli bir tişört. Sen dur pas. Bir Lina kay kay.
Ama ben ceza yedim. Hareketlenebilirim. Bir vuran, bir vuran, bir vuran.
E o zaman bir daha ceza yapıyorsun.
Ama ama hareketlenebilirim. Cezamı yedim. Bir vuran, bir vuran. Sen de ceza yedin. O
Hayır Lina, sen benim üstüme dökmüştün ya. Ben cezamı yedim. Ama aslında ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir yanlışlık yapmadım ben. Öyle ceza yiyenler olabiliyor. Sen yanlışlık yaparak ceza yedin. O yüzden bir daha ceza yemek zorundasın. Ya da istersen sen böylesin diye sana bunu saymayabiliriz.
Sen bunu sen ya.
Tamam arkadaşlar, kıyamadım Lina'yı, bunu saymayalım.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ay pas yapacağım. Musun pas yapacağım. Burada şu an gördüğünüz gibi bize paketini aç. Şurada şöyle.
Ne yapıyorsun sen orada?
Hmm.
Ya arkadaşlar güzel.
Pas!
Ya.
Bir daha hiç durmayacağım sana.
Ya lütfen.
Durdurmayacağım.
Arkadaşlar. Lina beni seviyorsan lütfen. Hadi. Hadi.
Hayır, hayır. Sen ceza yemek zorundasın.
Lina lütfen ya. Hadi lütfen.
<laughs>
Lina ben sana cezasını vereceğim ama. Göreceksin sen. İki saat öyle tutacağım seni. Hadi Lina ya.
Tamam tamam kıyamadım.
Göreceksin sen ama. Öyle gülersen göreceksin sen bunu.
Arkadaşlar kızılım bizi yakmış.
Arkadaşlar ben ona çok sinirlendim. O yüzden ben ona yapacağım. Pause. Bay bay. <laughs> Şaka şaka. Duruyorum. Ay ben sen böyle kalacaksın galiba iki saat.
Ama ben bir cezasını biliyorum, sana da ceza yapabilirim valla.
Tamam tamam yıkayamadım. Sen de öyle. Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Tamam bir bana. Ya sen.
Arkadaşlar kaçın. Aa!
Ya. Evet arkadaşlar şimdi bir buram bir yazar. Dur. İşte bak. Bir daha ellerini yıka, bir daha ellerini yıka.
Ne oldu? Hayır öyle bir şey yok.
Bir daha ellerini yıka.
Öyle bir şey yok.
Bir daha ellerini yıka.
Ama olmaz, öyle bir şey yok.
Bir daha ellerini yıka. Bir daha ellerini yıka.
Öyle bir şey yok.
Hadi bir daha ellerini yıka. Bir daha ellerini yıka.
Öyle. Tamam.
Sen bir daha ellerini yıka. Pas. Eee tamam ben gidiyorum. Bay bay. <laughs> Şaka yaptım ben, kıyamadım. Hadi gel. Pas. <laughs>